Adana Büyükşehir Belediyesi engelliler için hazırlanan projenin bir an önce bitirilmesine çalışıyor. Merkezdeki çalışmaları yerinde inceleyen Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, tesislerin dünya standartlarında bir merkez olacağını vurguladı.
Adana Büyükşehir Belediyesi engelliler için proje üretmeye devam ediyor. Karataş ilçesi Yemişli köyünde daha önceden İncirlik Hava Üssü'ne bağlı olan ve eski radar bölgesi olarak da bilinen alan, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımıyla Engelsiz Yaşam Merkezi olarak Adanalıların ve engelli vatandaşların hizmetine sunulacak. Tesis, spor, eğitim ve kültürel faaliyetler için kullanılacak. Ayrıca uluslararası atletizm ve basketbol şampiyonalarına ev sahipliği yapabilecek kapasitede inşa edilecek. Projeyle ilgili fizibilite toplantısına katılan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, tesislerde ve arazide incelemelerde bulundu, proje hakkında bilgi aldı. Başkan Sözlü, her zaman Adana'ya yaraşır bir hizmet sunma gayretinde olduklarını belirtti.
Buranın Adana'mıza yaraşır ve engellilerimizin de taleplerine cevap verecek şekilde yeniden dizayn edilmesi ve bitirildiğinde de inşallah kendi çapında en güzel örneklerden biri olması hususunda bir gayret içerisinde olacağız. 2016 bütçesinde arkadaşlarımız burası ile ilgili gerekli hazırlıkları yaptılar. İnşallah o zamana kadar son şeklini verdiğimizde de dünya çapında önemli bir engelli rehabilitasyon merkezi. Bir rehabilitasyon merkezi olmaktan öte onların her zaman istifade edeceği sosyal tesis. Hatta engelliler, engelli olmayanlar için futbol sahası jesti de yaptılar.
Birlikte kullanabilecek bir alan.
Birlikte.
Onlara.
Engelsiz alan.
Evet, inşallah burada Adanalı hemşehrilerimize, dezavantajlı gruba iyi bir hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Açık ve kapalı üzere toplam 77 dönüm 600 metrekarelik bir alanda başlanan projenin ilk etabında 5 yıldızlı bir konaklama merkeziyle uluslararası standartlarda bir atletizm pistinin yapılması planlanıyor. Adana Büyükşehir Belediyesi olarak 2016 yılında yapılacak Dünya Engelli Atletizm Şampiyonası'na ev sahipliği yapmak için aday olacak merkezde aynı zamanda çeşitli engelli spor müsabakalarının da gerçekleştirilmesi hedefleniyor.
Başkanım bunların hep parke taşlar döşenmiştir. Oynanmıştır.